Hepinize selamlar sevgili dostlar. YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilginç bir teknoloji gündeminin ortasındayız. Geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde internetin icat edilmesi ve hayatımıza girmesi, hayatımızda aktif olarak kullanmamız 20 yılı aşkın bir süredir var. Fakat ilk defa Amerika Birleşik Devletleri'nde bir sosyal medya platformunun yasaklandığını duydum. Çünkü Amerika tekelliği artık kaybediyor. Bunun farkında ve bu yüzden bir önlem almaya başladı. Ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri'nde geçtiğimiz günlerde TikTok yasaklandı. TikTok'un yanında CapCut da yasaklandı. Amerika Birleşik Devletleri TikTok'un Çin menşeli olduğu için müttefik bir ülkeye veya Amerika Birleşik Devletleri'ne satılmasını istiyor. Çünkü verilere çok fazla kıymet veriyor. Anlaşılan o ki şunu anlıyoruz bu kısımdan. Artık veri dünyasındayız ve artık savaşlar veriler üzerinden oluyor. Peki veriler ne kadar önemli? Bugün bu konuya değineceğiz. Videoya başlamadan önce videonun sonunda fikirlerinizi belirtmek için yorumlar kısmından bana lütfen ulaşın. Fikirleriniz benim için çok kıymetli. Videoyu beğenirseniz videoya bir like bırakmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde TikTok'un yasaklanma sebebi konusuna bir değinelim. ByteDance, TikTok ve CapCut'ın üst şirketi. ByteDance, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve gizlilik ihlali yapmadığını, kullanıcıların verilerini iyi bir şekilde sakladığını beyan etti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri bu konuda çok ısrarcı. Çünkü verilerinin Çin'de işlenmesini istemiyor. Peki bu sadece Amerika Birleşik Devletleri tarafından mı yapılıyor? Hayır. Çin de aynı durumu Amerika Birleşik Devletleri'ne yapıyor. Çin'de Instagram, Snapchat, Twitter gibi benzeri eski ismiyle Twitter, yeni ismiyle X benzeri platformlar yok. Peki devletler, büyük devletler bunu neden bu kadar önemsiyor? Bu konu aslında şöyle açıklamak gerekiyor. Bir insanı ne kadar tanırsanız ona o kadar kolay saldırabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Örnek veriyorum, yoldan geçen bir simitçiye saldırmanız, simitçinin ne çıkartacağını bilemezsiniz. O an orada bıçak çıkartabilir, silah çıkartabilir ama yakın arkadaşınızı çok iyi şekilde analiz edebilirsiniz. Aslında veri sistemi budur. Yakın arkadaşınız sizin nasıl yakın arkadaşınız oluyor? Onun hakkında çok fazla veriye sahipsiniz. Beyninizde bu verileri tutuyorsunuz. Onu tanıyorsunuz. Simitçi hakkında az bilgiye sahipsiniz. Peki ne alaka? Nasıl birleştireceğiz bunu? Şöyle söyleyeyim. Sosyal medya platformları bizim sürekli olarak verilerimizi topluyorlar. Bu veriler neler oluyor? Bir gönderide ne kadar saniye durduğumuz verisi, o gönderiyi beğendiğimiz veri ve kaydırdığımız veri, ne kadar süre durduğumuzu kontrol ediyor YouTube mesela. Bir video ne kadar izlendi, şu kadar izlendi, şurada çıktı insanlar. Ona göre başkalarının keşfetine gönderiyor ve tutarlı bir maç uğruna çalışıyor. Sosyal medya platformları bunu yapıyor ve kaliteli içerikler sunuyor kullanıcılarına. Geçmişte sadece yukarı doğru kaydırdığımız postlar olan ve videolar olan sosyal medya platformları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 2019 yılında, daha da eski olabilir, tam hatırlamıyorum, çok özür dilerim. Hayatımızda kaydırmalı içerikler Musical.ly uygulamasıyla Çin menşeli şirketlerden hayatımıza girmeye başladı. Sadece Musical.ly değil, Kwai gibi uygulamalar da hayatımıza girdi ve hayatımızda bir değişiklik olmaya başladı. İnsanlar artık kolay şekilde dopamin salgılayabiliyordu kaydırmalı içeriklerden ve uzun 20 dakikalık videolardansa artık 1 dakikalık kısa ve dikey videoları izliyordu insanlar. Bu durum bütün sosyal medyaya bir etki bıraktı.
Ne oldu? Bütün sosyal medya platformları, Instagram Reels'ını üretti, Twitter normal kendi uygulamasının içine entegre etti kaydırmalı videoları ve sosyal medya bir anda full kaydırmalı hale geldi. YouTube Shorts olsun, Instagram Reels'lar olsun, Twitter'ın kendisi olsun, TikTok olsun. Kaydırmalı içerikleri çünkü insanlar çok hızlı tüketiyordu ve insanlar hızlı içerik tükettiği için daha fazla veriye sahip oluyordunuz. Örnek veriyorum, ben Trabzonspor taraftarıyım ve Trabzonspor'un 5 tane gönderisini beğendim. Ardından başka bir yeri beğendim. Siyasal tuttuğum partiyi beğendim. Beğene beğene TikTok bunu gördü. Dedi ki 5 tane Trabzonspor gönderisi beğenmiş. Demek ki bu Trabzonsporlu. Ben bunun önüne daha çok Trabzonspor'u sunayım. Ancak bu önceki sistemde storyler ve benzeri sistemlerde veri toplamak çok zordu. Çünkü insanlar hızlı içerik tüketmiyorlardı. Bir videoyu 20 dakikada izleyip beğeniyor, beğenmiyordu. Ancak videolar kısalınca veri tüketimi çok hızlandı ve veriyi toplamak çok kolaylaştı. Bu da sosyal medya platformlarının işine geldi doğal olarak. Veriler çoğaldıkça ne kadar çok veri o kadar çok para demek anlamına geliyor. Reklam verebiliyorsunuz çünkü. Kişiye uygun reklam verebiliyorsunuz. Hani sürekli duyduğunuz bir şey vardır. YouTube bizi dinliyor, Google bizi dinliyor, Siri bizi dinliyor olayı. Aslında bu tamamen veri analizinden geçer. Sizi dinlemesine gerek yok. Aslında bir sonraki yapabileceğiniz adım beyninizde yaptığınız hesabı makineye aynı hesabı yaptırarak sizin bir sonrasında ne isteyeceğinizi zaten tahmin edebiliyor. Bu çok basit bir sistem aslında. Çünkü binlerce veri var ve veriler bu şekilde işleniyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri neden TikTok veri almasını istemedi? Arkadaşlar TikTok'ta çokça görmüşsünüzdür. Özellikle Türkiye'de de çok fazla var. Askerler özellikle askeri yerlerde çok fazla video paylaşımı ve benzeri şeyler var. Bu tarz durumlarda analiziyle beraber askeri karargahlar ve benzeri yerlerin tespiti yapılabiliyor. Bunlar filmlerde izlediğimiz saçma şeyler değil. Önce olarak size söylüyorum, gerçekten bunlar yapılabiliyor. Çünkü TikTok'la beraber kabul ettiğiniz sözleşmede aslında bütün galerinizi ve bütün konumlarınızı, erişiminizi siz Çin menşeli bir şirkete veriyorsunuz. Ne kadar gizli tuttuğunu söylese de bu sadece Çin menşeli değil. Instagram da aynısını yapıyor, Twitter da aynısını yapıyor. Bütün şirketler aynısını yapıyor. Çünkü şunu düşünün. Hiç kimse milyon satırlık bir kodu bedavaya yazmaz. Siz Instagram'ı bedavaya kullanıyorsunuz, Facebook'u bedavaya kullanıyorsunuz, Twitter'ı bedavaya kullanıyorsunuz, TikTok'u bedavaya kullanıyorsunuz. Bedavaya kullanmıyorsunuz. Paradan çok daha değerli bir şey var ellerinde. Bu da veri. Veriler her zaman satılmaya açıktır. Ben yeni bir platform kuracağım. Benim veriye ihtiyacım var. Yapay zeka geliştireceğim. Benim veriye ihtiyacım var. İnsanlar sizin verilerinizi satıyor. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda şöyle bir karar alıyor. Ben verilerimi Çin'e vermeyeceğim. Çünkü Çin benim en yakın düşmanım. Sonuçta o sadece askerlerden örnek verdik ama sadece askerler kullanmıyor. Ekonomistler de kullanıyor, yatırımcılar da kullanıyor. Yatırım manipülasyonu, borsa manipülasyonu yapılabiliyor. Bu tarz şeyler yapılabiliyor. Daha da önemlisi sosyal medyalardaki manipülasyonlarla beraber anlaşılmalı şekilde bir ülkeyi ele geçirme ihtimaliniz de var. Nasıl? Çok ütopik gelecek size ancak şimdi gelin size çok derinlemesine bir hikaye anlatayım. Açıklama kısmında size bırakacağım Wikipedia linkinden bu olayın detaylarına bakabilirsiniz. Ancak ben birazcık özet geçmek gerekirse size bir özette bulunacağım. 2016 seçimlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal medya sayesinde aslında Donald Trump seçimi kazandı. Peki nasıl? Şimdi şöyle düşünün. Ben az önce örnek verdim, Trabzonsporluyum ve bir siyasi partiye oy vereceğim. Karşımda 3 tane aday var. Donald Trump, Joe Biden ve örnek veriyorum başka Ted Cruz var. Elon Musk var. Sallıyorum tamamen kafamdan sağma. Ve ben burada Elon Musk'a sıcak bakıyorum. Ancak sosyal medya platformu benim Donald Trump'a oy vermemi istiyor.
Peki bana bunu nasıl yaptırır? Beni Elon Musk'tan nefret ettirerek yaptırır. Nasıl yapacak? Enformasyon ve manipülasyon teknikleri devreye giriyor. Benim verilerimi biliyor. Benim neyi sevdiğimi biliyor. Neden nefret ettiğimi biliyor. Benim oy vereceğim kişinin benim nefret ettiğim şeyleri yaptığı kısımları bana gösterirse, benim oy vermeyeceğim kişinin benim sevdiğim şeylere pozitif olan şeylerini bana gösterirse sosyal medya, doğal olarak benim oy vermeyeceğim kişiye pozitif bakmaya başlarım. Bu şekilde seçim de kazanırım ve ülkeyi de hani abartmıyorum, ülkeyi ele de geçiririm. Kendi adayımı koyarım ve halkın nefret etmeyeceği şekilde sosyal medyayı manipüle ederim. İşte Amerika Birleşik Devletleri de bunun önüne geçti. Aslında veriler çok kıymetli şeyler arkadaşlar. Bu videoda verilerin temel olarak ne işe yaradığını, neler yapılabildiğini değindik. Peki sizin fikirleriniz ne? Belki ben biraz abartmışımdır. Ama gerçekten durumlar bu şekilde. Fikirlerinizi merak ediyorum. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Teknoloji videoları hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.